Günün en ağır konuşmacısı, en ciddi konuşmacısı öyle söyleyeyim size. Cengiz Ferhat Altay. Bayağı bir ağır, bayağı bir ciddi çünkü neden yaptığı işi çok ciddiye alıyor. Cengiz hoş geldin.
Hoş bulduk. Mizah ciddi bir iştir söyleminin altını çizerek başladığın için çok teşekkür ederim ama o ağır kelimesi dikkatimi çekti. Bu ara biliyorsun karantina nedeniyle kilo aldığımızla ilgili bir sohbet var. Sonra bir daha konuşalım bence. Orada belki başka bir amacım varsa <laughs> duymak isterim.
Memnuniyetle. Şimdi bütün konuşmacıları çok kısa tanıttığım gibi seni de müsaadenle tanıtayım. Ondan sonra sözü sana vereceğim zaten. Cengiz Ferhat Altay işi mizah olan biri. Amerika'da oyunculuk ve tiyatro eğitimi aldıktan sonra Türkiye'de de doğaçlama eğitimi gördükten sonra 2009 yılından itibaren yani son yaklaşık 10 senedir, 11 senedir bu alanlarda kişisel atölye çalışmalarına başlamış. Birçok üniversite, birçok kurum, farklı kuruluş bünyesinde çeşitli atölyeler, tek kişilik gösteriler ve doğaçlama sahne performansları gerçekleştirerek binlerce kişiyle buluşmuş. Boğaziçi Üniversitesi mezunu, Türk Dili ve Edebiyatı lisans mezunu, ardından Marmara Üniversitesi Sinema, TV, Televizyon Yüksek Lisansı mezunu olan Cengiz Ferhat Altay, halen de Mizah Atölyesi'nin kurucusu ve eğitmeni olarak farklı kurumlarda sahne alıyor. Ben kendisiyle son zamanlarda herhalde en çok görüşen kişiyim. Benim de en çok görüştüğüm kişi. Neredeyse her gün böyle birkaç defa mesai yapıyoruz. Arada bir benim canlı yayınlarımda da ismini <laughs> vermek istemeyen izleyici olarak mutlaka denk gelmişsinizdir. Diyeyim ve şöyle bir soruyla sana sözü bırakayım Cengiz. Mizah gerçekten işe yarıyor mu?
Şimdi hayır diyecek olsam bugünün bütün anlam ve önemine ilişkin beklentileri yerle bir etmiş olurum. Ya evet, mizah işe yarıyor. Hatta belki bunun en yakın şahitlerinden bir tanesi de sensin. Her ne kadar senin programlarında ilk etapta ismimizi vermemiş olsak da bugün bütün ismimle ve benliğimle burada olmanın verdiği avantajla rahatlıkla söyleyebilirim. Mizah işe yarıyor. Az önce Serdar Bey de söyledi. Hani bazı şeyler gerçekten kendi ortamında, kendi doğasına daha anlamlı. Şimdi hani yerim dar oynayamıyorum noktasına getirmiş olmayayım konuyu ama biz bugüne kadar gerçekten binlerce insanda, belki bugün izleyenler arasında deneyimlemiş olanlar da vardır. Çok güldüğümüz ve eğlendiğimiz işler yaptık. Böyle birkaç saat boyunca niye güldüğümüzü bilmediğimiz ama günün sonunda çok güzel güldük dediğimiz işler gerçekleştirdik. Şimdi oradan yola çıkacak olursak mizah evet işe yarıyor. Hatta benim mizahın işe yaradığına ikna olduğum temel nokta şu oldu. Belki izleyicileri de ikna etmek açısından çok faydalı olabilir. Annem babam inandı bir kere bunun işe yaradığına. İlk etapta çok üzülüyorlardı. Yavrum bak güzel güzel okulları okudun. Hatta sağ ol CV'mi paylaştığın için ben çünkü o okullarımı saymam gerekiyor. Uzun bir zaman oldu bunun havasını atmayalı. Onlar diyordu ki güzel bir işin mesleğin olsun, SGK'n olsun, bu saçma sapan bir iş mi diye üzülürlerken 9-10 senenin sonunda onları da mutlu edecek bir hayatı paylaşınca mizahın işe yaradığını annem babam teyit etmiş oldu. Ama Bugünkü diğer konuşmacılarından da aslında bahsettiklerinden yola çıkacak olursak, bugünlerde hatta hayatımızın büyük bir kısmında hepimizin en temel ihtiyaç duyduğu şey fiziksel sağlığımızın yanında psikolojik sağlığımızı da güçlü tutmak. Yani evet, bugünlerde doğal olarak hepimiz fiziksel sağlığımıza çok fazla önem göstermeye başladık. Eminim bu programı izlerken bile acaba bize bir şey bulaşmış olabilir mi diye elini yıkayanlar olmuştur. Günde 2000 kere elini yıkayan insanlar var. Her ne kadar şakayla karışık söylense bile ciddiye alıp dezenfektan yutan, çamaşır suyu içen çok çılgın insanlarla karşılaştık. Dolayısıyla mizah aslında kendi kendini var etmeye başladı bu dönemde. Hatta ben şimdi sizler bugünkü konuşmacıların arasında ismimi görünce acaba doğru yerde miyim diye de bir sormadım değil. Çok ciddi, çok gerçekten önemli konular konuşuluyor. Bunların arasında hani senin de paylaştığın bir şey vardı, anket sonuçları vardı. Benim kendi kendime istemeden yaptığım bir anketin sonucunu paylaşayım. Benim mizah atölyesi hesaplarım herkesin olduğu gibi bir sosyal medya hesaplarım var ve bunların içerisinde sadece paylaşımlarım genellikle yaptığım işlerle ilgili. Yani hani bugün şurada çalıştık, bunu yaptık, çok güldük, çok eğlendik diye. Baktığımız zaman çok eğlenceli ve komik sayfalar değil, biraz kurumsal havası var. Son 1,5-2 ayda özellikle Twitter'da benim takipçi sayım inanılmaz arttı. Yani gün içerisinde ortalama 30-40 kişi takip etmeye başlıyor ve sanırım benim ne paylaştığımı bilmeden tamamen ismiyle alakalı. Yani başlıkta mizah geçtiği için paylaşım yapmadığım halde doğru düzgün takipçi sayısı arttı. Dolayısıyla aslında mizahın bir ihtiyaç olduğunu görüyoruz. İşe yaradığına nereden emin olabiliyoruz? Kesin sana da gelmiştir. WhatsApp'tan gelen inanılmaz komik, inanılmaz eğlenceli paylaşımlar. Yani ben bir ara şunu sorgulamadım değil, galiba bu işi yapmamalıyım artık. Çünkü öyle bir tavan yaptı ki bu dönemde mizah. İnanılmaz komik, inanılmaz eğlenceli. Aslında çoğumuzun aklına gelmekle gelmemek arasında kalan konuları ifade eden şeyler. Şimdi buradan da eğer hareket edecek olursak şunu söyleyebiliriz. Mizah evet bir ihtiyaç ve işe yarıyor. Neden işe yarıyor? Çünkü rahatlamamızı sağlıyor. Fazıl Bey de söyledi, Serdar Bey de söyledi, Murat Bey de söyledi, Çetin Bey de bahsetti. Aslında psikolojik dayanıklılığın çok daha önemli olduğu bir dönemden geçiyoruz. Bu dönemde kendimize yetebilmenin, olaylara birazcık farklı bakabilmenin bir yolunu bulmak gerekiyor. İşte mizah tam bu noktada devreye giriyor. WhatsApp'tan gelen o mesajların birçoğu çok komik olmakla birlikte çok güçlü mesajlar iletiyor. Yani aslında söylemeye cesaret edemediğimiz birçok şeyi açığa vuruyor. Hani ben evli değilim ama evlenmenin gerçekten iyi bir fikir olup olmadığını çok sorgulamaya başladım o mesajlarla. Çocuk sahibi olmak bence muhteşem bir duygudur uzaktan bakıldığında. Ama hani anne babaların çocuklarla vakit geçirirken tırnak içinde ne kadar zorlandıklarını gördüm. Yani hani dünyanın en iyi iletişim uzmanlarının bile bir noktadan itibaren Kendini test ettiği bir dönemden geçiyoruz. Dolayısıyla aslında mizahın en çok işimize yaradığı nokta bize iyi hissettirmeye başlaması. Hani bugünlerde çok moda bir kelime var, hepimiz sık sık kullanıyoruz. Farkındalık diye bir şeyden bahsediyoruz ya, farkındalık. Evet, farkındalık çok kıymetli bir kelime. Ama onun içini doldurmayınca, pratiğe dökmeyince çok anlamlı olmuyor. O yüzden ben hani bu sohbette, kısa sohbette en azından şunun altını çizmek istiyorum. Mizahın eğlenceli olduğu, komik olduğu, işe yaradığının farkındalığını anlatmak çok kolay. Ama bunu uygulamaya dökme ihtiyacı var bu dönemde. İşte o yüzden ben sık sık yaptığımız eğitimlerde veya etkinliklerde bugüne kadar hep şunu anlatıyordum. Serdar Bey'in de söylediğine benzer bir şekilde. Önce bir kendimize yetmeyi denememiz gerekiyor. Yani maskeyi önce kendimize takmamız lazım ki sonra başkalarının hayatlarını kurtaralım. Biz birazcık ciddi olmayı, birazcık ciddi durmayı, daha böyle sert durmayı tercih etmeye başladık. Özellikle kurumsal dünyada. Ama son zamanlarda baktığımızda işin içine biraz eğlence katan, biraz güler yüz katan, biraz mizah katan tüm iş modelleri veya tüm yaşam şekilleri çok daha sağlıklı bir iletişimin önünü açıyor. Dolayısıyla hani buradaki farkındalık konusu, evet mizah çok eğlenceli, keyifli, biz de bunun farkındayız demenin dışında bunun tüketicisi olmaya başlamak, hatta mümkünse üreticisi olmaya başlamak. Bana geçenlerde yaptığımız bir sohbette çok keyifli bir soru geldi, hoşuma da gitti. Evde kendi imkanlarımızla nasıl espri üretebiliriz diye. Yani bu soruyu ciddiye alsam bir dert, almasam başka bir dert. Bu şekilde olmaması gerektiğini söyleyerek aslında cevap verdim. Hani biz günün sonunda tabii ki uzmanlardan fikir almak, onların söylediklerini dikkate almak çok kıymetli ama bu noktaya geldik. Yani hemen her şeye sahipken bile neyi nasıl yapacağımızı birilerine sormamız gerekiyor. Böyle olunca da konfor alanımız dediğimiz gibi çok genişliyor. Hep başkalarının fikirlerine veya bir cihaza ihtiyaç duyuyoruz. Ben sana geçen gün hatırlarsan çok zor bir soru sormuştum. Elektrikler giderse ne yapacağız diye seninle yapacağımız ilk canlı yayında. Şaka gibi 1 Nisan hiç unutmayacağım bir tarih. Elektrikler gitti. Şok oldum. Şimdi hemen burada da ben bir şey çağırmış olmayayım. Yani diyeceğim şey şu. Mizah bizim farkındalığımızı arttırıyor. Mizah olaylara biraz farklı bakmamızı sağlıyor. Bu koronavirüs salgını döneminde yapılan şakalara şöyle bir göz gezdirdiğiniz zaman gerçekten bizi olayın birazcık daha dışına çıkaran, olaya farklı tarafından bakmayı sağlayan unsurlardan bir tanesi. Ben hani artık saatte geç olduğu için çok uzatmayacağım ama şöyle ufaktan bir toparlayayım, pratik bir şey olsun diye. Gerçekten şunu sorabiliyor insanlar. Ne yapalım? Yani neye gülelim? Şimdi gülecek çok fazla malzemenin olduğu bir ülkede yaşıyoruz ve gülmek durumunda olduğumuz bir coğrafyada yaşıyoruz. Ham madde zenginiyiz. Ondan hiç şüpheniz olmasın. Çünkü mizah birazcık zıtlıklardan, birazcık abartılardan, tersliklerden beslenir. Siz isteseniz de istemeseniz de bu ülkede sizi mizah buluyor. Senin paylaşımlarında da bunu sık sık görüyorum. Ama mesela çok pratik benim yaptığım bir örnekten bahsedeyim. Kemal Sunal'ın, Şener Şen'in filmleri bana o kadar iyi geliyor ki eminim birçok insana iyi gelecektir. Yani o 80'lerde 90'larda çekilen Ben yaşım itibariyle yaşamadım, görmedim o tüp kuyruklarını, yağ kuyruklarını. Çok zor dönemlerde o filmler aslında bir amaca yönelik yapılmış. Hem insanları birazcık daha rahatlatmak, hem bazı mesajların altını çizmek açısından. İnanın iyi geliyor. Yani mizahi içerikleri takip etmek, bunları duymak, bunlarla bir şeyler yapmaya çalışmak. Dolayısıyla eğer özetleyecek olursak, birazcık da vakit kısıtlı olduğu için çok fazla detaya giremiyorum ama bakış açımızı mizahi bir çerçeveye sokabilirsek iş birazcık daha keyifli hale geliyor. Çocuklar bu dönemde takip edebileceğimiz en iyi örnekler. Yapılan araştırmalar onların günde 300-400 kahkaha attığını söylüyor diye anlatıyordum eskiden. Anne babalar bana inanmıyorlardı. Bugünlerde eminim bu sayı onlar için çok daha fazla artmış olabilir. Geçen gün birisi dedi ki bizimki 3000 kere gülüyor diye. Bizim çocuğumuzda bir sorun olabilir mi diye. Çocuklarda sorun yok. Sorun birazcık bizlerde. Tabii ki çocuklar kadar dünyamız daha kolay idare edebilir değil yetişkinler açısından. Ama birazcık çocukların mizahı, gülmeyi, kahkahaya ciddiye aldığı gibi bizim de bunları ciddiye almamız lazım. Çünkü psikolojik olarak çok rahatlamamızı sağlıyor. Endorfin gibi, dopamin gibi mutlulukla ilişkisi olduğunu bildiğimiz hormonların açığa çıkmasını sağlıyor mizah. Her şeyin dışında şimdi seni mesela şöyle somurtan bir yüzle dinliyor olsaydım ben söylediklerimden korkardım. Küçücük bir gülümseme bile insana iyi hissettiriyor. O yüzden bu dönemde hani birçok tavsiye var ya, ellerimizi yıkayalım falan diye, mutlaka sabah ve akşam mümkünse tok karna gülmek faydalı gelecektir, iyi gelecektir. Biz de Speaker Agency ile aslında göreceli olarak yeni tanıştık, yeni başladık. Belki bugünlerde, belki sonrasında gerçekten gülmenin, kahkaha atmanın ne kadar önemli olduğunu deneyimlemek istiyoruz katılan insanlarla. Çünkü sahte kahkahaların bile işe yaradığını biliyoruz. Kahkaha yogası diye bir şey var. Gülmenin çok ciddi bir bulaşıcı etkisi var biliyorsunuz yani. Hani birisi gülmeye başladığında neye güldüğünü hiç bilmeden ilkokulda, ortaokulda vardı ya, bize söyleyin biz de gülelim diye. Bu dönem tam öyle bir dönem. Hani birbirimize bulaştıracağımız şeylerden bir tanesi biraz gülmek, kahkaha olabilirse daha sağlıklı atlatabiliriz diye düşünüyorum. Bana da süreni çok iyi kullandın dersin falan diye bakıyorum sana. Daha benim zamanım var mı? Tam takip ediyorum. Kaç dakikamız var?
Tebrik ediyorum. Gerçekten çok iyi kullandın. Yani tam 10 dakika süremiz vardı seninle beraber. 10 dakikada bitirdin ama sonuçta burada ipler benim elimde. Genel yayın yönetmeni ben olduğum için üzerine 2 dakika daha ekleyebiliriz.
Sabaha kadar buradayız diyoruz.
Yok.
Sabaha kadar konuşamayız. Şöyle, Serdar Bey gitmeden önce burada mı bilmiyorum, beni dinliyor mu?
<laughs> Burada.
Farkındaysanız benim arkamda kitaplık ve kütüphane yok. Serdar Bey'in kitap sorununa çözüm üretebilirim. Eğer kitaplarından bana bir miktar bağışlayabilirse, diğer bütün katılımcılardan da. Sen biliyorsun, itiraf ederim, benim canlı yayınlarda kütüphane dekoru dışında bir sürü kullandığım bir yeşil perdem vardı. Bugün perdeyi canlı yayına çıkan bir arkadaşıma kiraladığım için Gri perdemle kaldım. O yüzden bugünkü katılımcılardan Fazıl Bey olur. Hani kim isterse <laughs> Serdar Bey oradaymış. Kitaplarınızı alabilirim talibim. Böyle az okunmuşlardan. Çok teşekkür ediyorum. Şöyle bir toparlamayla bitireyim. Gerçekten beklentilerimizin çok yükseldiği bir dönemden geçiyorduk. Biraz böyle mizaha yatkın olan insanların küçük şeylerle yetinmeyi, küçük yani mutlulukları böyle çok büyük yerlerde aramadığını görürsünüz. Ben birçok eğitimde, birçok sohbette şunu söylüyordum. Haklı çıkmış olmaktan da çok mutlu değilim ama ayaklarımız varken yürümüyorduk. Mutlaka bir bahane buluyorduk. Şey örneği veriyordum, hava kirliliği örneğinden çok bahsederdim. Yani İstanbul'da hala nefes alabiliyor olmamız bir mucize. İşte Çin gibi, Hindistan gibi çok yoğun kalabalık olan yerlerde insanlar oksijen maskeleri, tüpleriyle dolaşıyorlar, çocukları için önlemler alıyorlar diyordum. İtiraf edeyim, firmalara siz güldüğünüz için size fatura keseceğiz diyordum. Bedavayken evde bol bol gülün diyordum. Günün sonunda şuraya geldik. Organik olduğu için yok olan yiyecekleri arıyoruz hep birlikte. Bundan 10 sene önce bir tavuk yumurtasının üzerinde pislik görünce iğrendiğimiz dönemlerden şimdi marketlerde etrafına saman serpilmiş yumurtaları seçip alıyoruz. Sanki hani tavuk sabah erkenden gelip orada mesaisine başlamış, yumurtlamış gibi. Bir salatalık ne kadar yamuksa, bir elma ne kadar kurtluysa o kadar organik olduğuna inanmaya başladık. Diğer konuşmacılar da onu vurguladılar. Organik olan birçok şeyi yok ettik el birliğiyle. Şimdi tekrar onları kazanmaya çalışıyoruz. Bunlardan bir tanesi de gülme becerisi. Bunlardan bir tanesi de hayata birazcık daha güler yüzlü bakabilme becerisi. Benim de dükkanı kapatmadan önce son tavsiyem şu olsun. Mümkün mertebe gülmek lazım. Yalandan da olsa. Bizde sinirden gülmek diye bir tabir vardır. Bu ara çok sık sık kullanıyoruz. Sinirden de olsa, yalandan da olsa gülmek gerçekten iyi geliyor. İşe yaramayan olursa beni arayabilir deyip toparlıyorum. Çok teşekkür ediyorum bizi dinleyenlere. Ben kendimi çok iyi hissettim bu isimlerin arasında yer aldığım için. Sana da ayrıca teşekkür ediyorum. Bir de Sertaç'cığım, mutlaka bir canlı yayın tarifi istiyorum senden. Ben yapıyorum, seninki gibi olmuyor. Artık ne koyuyorsan o canlı yayınların içine. Yani süper canlı yayınlar, nazar değmesin. Onun da tarifini bir gün bizimle de paylaşırsan çok sevinirim.
Elbette. Ben Speaker Agency ailesi adına sana hoş geldin diyorum. Çünkü sen Speaker Agency'nin hem en genç hem de en yeni konuşmacısısın. Burada bizi misafir ettiğimiz, bu arada hepsine de teker teker teşekkür etmiş olayım programı seninle beraber de kapatırken. İşte Fazıl abiye, Fazıl Oral'a, Çetin abiye, Çetin Yılmaz'a, Murat abiye, Murat Bilgili'ye, sevgili Serdar Kuzuloğlu'na hepsine çok çok teşekkür ederiz. Hepsi benden daha tecrübeli, daha deneyimliler bu alanda. Ben de görece onlara göre yeniyim. Ama sen hepimizden yenisin. Aileye hoş geldin. Tam da Öyle bir zamanda geldin ki yani sahneye çıkacağın gün sokağa çıkma yasağı başladı, öyle söyleyeyim.
Teşekkür ederim. Beni bir de sahnede görecektiniz deyip buradan beklentiler, çok komik şakalarım vardı ama şartlar gereği <laughs> yapamadım diye. Çok teşekkür ederim.
Sağ ol. Eksik olma Cengiz. Seni sahneden uğurluyorum. İnşallah yani bir dahaki sohbetimizi, bu beraber yaptığımız sohbeti ki seninle geliştirdiğimiz aslında bir sürü güzel fikir vardı.
Görüşmek üzere.
İnşallah onları gerçek anlamda bir sahnede, bir etkinlik alanında artık önümüzdeki aylarda, önümüzdeki yıllarda ne zaman olursa ya da ekranlarda geliştirme şansı buluruz. Çok çok teşekkür ederim. Bana çok iyi geliyor seninle sohbet etmek. O yüzden <laughs> para da vermediğim için günde 2 defa arıyorum farkındaysan yani.
Bana da çok teşekkür ederim. Sağ ol. Ya, çok teşekkür ederim. Onu sonra konuşalım istersen. Giderken mutlaka ışıkları kapat. Yazık Speaker Agency'nin de elektrikleri gitmesin. Çok teşekkürler. Sağ ol. Vallahi çok mutlu oldum. İyi akşamlar, iyi geceler.
Haydi görüşmek üzere.